Üç Balığın Macerası. Bir gölde üç tane balık yaşıyordu. Bunların adları Mucit, Zeki ve Bıdık'tı. Bu üç balık bir gün göle insanların geldiğini gördüler. Ne konuştuklarına kulak kabarttılar. İçlerinden birisi şöyle dedi: Şuradaki balıkları tutalım da karnımızı doyuralım. Mucit hızlı düşünme yeteneğine sahipti. Bu sayede çözümü hemen buldu ve hiç vakit kaybetmeden kayaların arasına saklandı. Zeki bir süre düşündü. Sonra o da insanlardan uzak bir köşeye çekildi. Bıdık ise toy biriydi. Bana bir şey olmaz, ben çok güçlüyüm deyip yosun yemeye devam etti. Balıkçılar göle bir ağ attı. Ağ çok büyük olduğu için gölün neredeyse her yerini kaplıyordu. Bıdık köşeye sıkışmıştı. Kaçmaya çalışırken balıkçıların ağına düşmekten kurtulamadı. Neyse ki orada balık tutmak yasaktı. Bir görevli gelip bıdığı tekrardan göle attı. Evet, bir daha okuyayım isterseniz. Bir gölde 3 tane balık yaşıyordu. Bunların adları Mucit, Zeki ve Bıdık'tı. Bu üç balık bir gün göle insanların geldiğini gördüler. Ne konuştuklarına kulak kabarttılar. İçlerinden birisi şöyle dedi: Şuradaki balıkları tutalım da karnımızı doyuralım. Mucit hızlı düşünme yeteneğine sahipti. Bu sayede çözümü hemen buldu ve hiç vakit kaybetmeden kayaların arasına saklandı. Zeki bir süre düşündü. Sonra o da insanlardan uzak bir köşeye çekildi. Bıdık ise toy biriydi. Bana bir şey olmaz, ben çok güçlüyüm deyip yosun yemeye devam etti. Balıkçılar göle bir ağ attı. Ağ çok büyük olduğu için gölün neredeyse her yerini kaplıyordu. Bıdık köşeye sıkışmıştı. Kaçmaya çalışırken balıkçıların ağına düşmekten kurtulamadı. Neyse ki orada balık tutmak yasaktı. Bir görevli gelip bıdığı tekrardan göle attı. Şimdi bir de size Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Hemencecik onu okuyuvereyim. Beni güzelce dinleyin, olur mu? Haydi bakalım.
Nasrettin Hoca gece yatağa girdikten sonra saatlerce uyuyamamış. Bir süre sonra sıkılmış, yataktan kalkmış. Odada dolanmış, yine olmamış. En sonunda karar vermiş. Dışarı dolaşmaya çıkmış. Dışarıda dolaşırken gece bekçisine rastlamış. Bekçi, "Hocam hayırdır, bu saatte dışarıda ne arıyorsun?" Hoca esnemeye başlamış. "Uykum kaçtı da onu arıyorum." Uykusu kaçanlar sakın sokağa çıkmayın. Hepinizi öpüyorum. Kolay gelsin.